Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Haftanın ortasından hepinize koskocaman selamlar gönderiyorum. Biliyorsunuz cuma günleri en derin bilinçaltı okuması yapıyoruz. Pazartesi ve çarşamba da e, o anki duruma göre, o an enerjisel olarak ne hissediyorsam, neye böyle kendimi çok daha yatkın görüyorsam o şekilde bir açılım yapıyorum. Bugün de şöyle derinlemesine incelemek üzere şöyle bir soru aklıma takıldı. Ee, yani bunu çekmek için de sabırsızlandım. Senin ha için hala önemli miyim? Hala senin için bir önem arz ediyor muyum? Sana karşı ne ifade ediyorum? Yani tamamıyla bir bunları inceleyeceğiz ve derin bir okuma yapacağız yine. Ee, gelecek, şu an ve birazcık da geçmişe gideceğiz. Yüzeysel bir okuma kesinlikle değildir. Niyetimi abone olan, etkileşim bırakan arkadaşlarımı dahil ediyorum. Alma verme dengemizi korumak adına. Altta görünmeyen kartları ben e, her zamanki gibi size göstermiş olacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi ne sorduk? Senin için hala önemli miyim? Senin için hala önem arz ediyor muyum? Bakalım bu kişiden nasıl cevaplar gelecek bize. Şimdi Bir yakın geçmişe gidelim. Bu konuyla, yani bu başlık altında neler düşünmüş, neler hissetmiş. Şimdi bir kere Majör Arkana'yla açtı ilk kartı. Yani ilk kartı güç kartıyla gördü. Enerjide elimize gelen ilk kart, kart güç kartı oldu. Zaten bu olayın, bu konunun, senin geçtiğin durumun, senin içerisin, senin içinde bulunduğun olayın gayet zaten önemli olduğunu kişi bize burada vurguladı. Seni çok güçlü görüyor. Yani diyor ki çok şahsına münhasır birisin. Çok güçlüsün. Benim için aslında e, emek verilmesi, gücüme güç katacak biriydin. Ama diyor ekstra olarak e, burada onun pişman olduğu bir şeyler var. Yani sana karşı yapmış olduğu bir eylemden, e, sana karşı göstermiş olduğu bir tavırdan bir pişmanlık var. Kendini çok suçlu hissediyor sen konusunda ve bu geçmiş enerjide. Evet, çok güçlüsün. Hatta bana kendimi de çok güçlü hissettirdin. Hani ben seninle kendimi çok daha iyi hissettim. Ben seninle kendimi çok daha tatmin hissettim. Benim için hatta emek verilmesi gereken değerli bir insandın. Ama ben diyor yaptığım bir durumdan dolayı çok pişmanım. Çok fazla kendimi suçlu hissediyorum. Çok fazla kendimi yıkık dökük hissediyorum dedi. Ve bu yapmış olduğu durum her neyse bununla ilgili de dayanmaya çalıştığım, çok fazla direnç gösterdiği, e, dayanma eğiliminde olduğu bir durumdan geçmiş. Peki burada kendini bu kadar suçlu hissetmesinin sebebi neymiş? Ben merak ettim burayı.
Senin canını çok yaktım diyor. Yani her şeyi senin üstüne yıktım ben. Senin canını çok yaktım. Kendi içimi bastırmak yerine, kendimle yüzleşmek yerine ben sadece senin canını yaktım. Seni çok kırdım. Sen evet, evet değer verilmesi gereken, emek verilmesi gereken çok güçlü bir kadın veya adamsın. Fark etmiyor. Ama ben senin canını çok yaktım. Seni diyor çok çaresiz bıraktım. Kendimle mücadelem vardı benim. Kendime aslında direnç gösteriyordum. Kendimle savaşım vardı. Ama ben bu konuda kendimle olan savaşımın içerisine seni de kattım ve ben senin canını yaktım. Sana hiç hak etmediğin şekilde davrandım. Seni kendi çaresizliğine bıraktım. Resmen ilişkimizde veya aramızda bir problem ortada varken ben bu problemle seni baş başa bıraktım ve üzerine bir de canını yaktım. Sen diyor o kadar çok çaresiz kaldın ki ben buna kayıtsız kaldım. Ben senin diyor çaresizliğine kayıtsız kaldım. Ve bu durumda benim canımı yaktı. Peki şu an durum ne? Benim için hala önemlisin dedi. Yani benim için hala önemlisin. Hala beni beklediğini biliyorum. Ve sanki böyle aramızda hala bir şeyler olacakmış gibi. Aramızda hala bir şeyler tekrardan olacakmış gibi bir durum içerisindeyim. Bu kişinin kendi hayatında veya senin hayatında fark etmiyor. Burası ortak paydada olan bir açılım. Aileyle ilgili konular, aileyle ilgili gündemler, işte ebeveynler, hane yuva konuları, bu konularla ilgili halletmesi gereken bir süreç olmuş.
Ve diyor ki bu süreci kafamda oturtabilmek adına aslında biraz ayrılarak, uzaklaşarak, artık senin tabirinle sırtını mı dönerek, e, mesafeli olarak aslında olayları biraz zamana bırakıl-, bıraktım. E, çünkü zaman kazanmak zorundaydım. Zaman kazanmak durumunda hissettim kendimi. Bundan dolayıdır dedik diyor. Aramıza mesafe koydum. İşte bir takım uzaklaşmalar yaşandı. Aslında bir nevi süre tanıdım kendime. Süre kazanmak istedim. Acele etmek istemedim. Ama benim için hala önemlisin diyor. Çünkü Kupa Prensi'yle geliyor. Yani hala seni isteyen, hala seninle o flört enerjisini yakalamak isteyen, seninle vakit geçirmek isteyen bir durumda diyebiliriz bu kişi. Çok garip ilerledi değil mi açılım? Peki enerjiler dönüşür mü? Sen onun için hala önemli olmaya devam edecek misin? Enerjiler nasıl ilerler? Nasıl bir dönüşüm sağlar? Bir de ona bakalım. Önemli olmayan, yani kişi, şimdi bunu karşı taraf için söylüyorum, tamam mı? Sen onun için önemli olmasan, sen onun için hala aklında olmasan, kişi dokuz gün, dokuz hafta içerisinde bu duruma gelir mi? Çok yoğun bir düşünme durumuna girecek arkadaşlar. Çok yoğun bir düşünme durumunda olacak. Yani kendini kontrol altında tutmakta çok zorlanacak. Peki ona kendini böyle hissettiren ne olacak? Bir de onu soralım. İletişim kurmak isteyecek ama bunu nasıl yapacağını bilmeyecek. Ve biraz böyle hani artık ben bir karar verip seninle harekete eyleme geçmek istiyorum. Ben bir karar verip seninle aktif bir hale evrilmek istiyorum.
Ama bu durumun muhakemesini oluşturmam gerektiğinin farkındayım. Artık aramızdaki bu durumla ilgili daha çok titiz davranmak zorundayım. Bir muhakeme oluşturmak zorundayım. Özellikle düşüncelerim, düşüncelerim ve attığım adımlarla ilgili e, daha kontrolcü olmak zorundayım. Ve bunları düşünme eğilimi içerisinde olmak, bunları düşünüyor olmak en fazla dokuz gün, dokuz hafta içerisinde kişiyi epey bir uykusuz bırakacak. Yani önünde çok zor bir dokuz haftalık süreç var. Şimdi neden böylesin diye sorduğumda da diyor ki, hani ben senin eksik kalmak, yarım kalmak istemiyorum. Ve aniden seninle ilgili bir şey duyabilir. Aniden seninle ilgili bir haber, aniden seninle ilgili bir konu gündemine gelebilir. Bundan dolayı da böyle pişman olan, mağdur hisseden, kötü bir enerjide olan ve kendini yiyip bitirecek bir hale evrilecek gibi duruyor arkadaşlar bu kişi. Umarım detaylı sorumuzu beğenmişsinizdir. Şimdi hadi bir de Rumi'lenelim. Diyelim ki sevgili Rumi, bu niyet aldığın kişinin hala bende kalbi var mı? Rumi'den bir iki çekmek istiyorum. Bir de bu desteme sormak istiyorum. Ben onun için hala önemli miyim? Peki bana karşı bir adım, bir eylemde bulunacak mı? Şuraya da iki kart almak istedim. Hala kalbinde var mısın diye baktığım zaman varsın.
Direkt yirmi numarayla geldi. Zaten ikililiği, dualiteyi ve sonsuz döngüyü anlatır. Sevgiyle ölüler yaşatılır. Yani aramızdaki ilişki bitmiş de olsa ben seni hala içimde yaşatıyorum dedi. Sadece kendi kafamdaki ikilemlerden, kendi kafamdaki çıkmazlardan kurtulamıyorum. Şu kafamda oluşturduğum çıkmazlardan kurtulursam, kendi içerimde yer eden durumlardan kurtulursam, zaten bunu sana en net şekilde hissettirebileceğime de inanıyorum dedi. Hala önemli misin onun için? Evet, yine kupa dokuzlusuyla geldi. Bu Rider Waite'ın sonrasıdır. Bu destenin bir öncesi vardır. Bu sonrasıdır. Ee, ben diyor çok alıştım. Yani senin beni beslemene, senin beni yedirmene, e, senin çaba vermene çok alıştım. Şu an bunu yıkmak beni zorluyor. Sen çok çaba verirdin. Sen çok fazla çabanın içerisine girerdin. Aslında benim için hala önemlisin. Lakin sanki aramızı tekrardan sen toparlayacakmışsın gibi hissediyorum. Tekrardan ben seninle uyanacakmışım gibi hissediyorum dediği bir durum var. Peki iletişim kurar mı? Arkadaşlar korkularıyla yüzleşmeye başlayacak. Yani özellikle e, şimdi bu ay kartı Rider Waite'da bize der ki korkularınla yüzleş, endişelerinle yüzleş. Ama bu kişi artık alenen kendi içindeki senle ve korkularıyla yüzleşecek ilk olarak. Ve bu korkularla yüzleştikten sonra direkt sana duygusal bir hamleyle gelecek. Gördüğünüz gibi. Direkt yani burada anında gelebilecek olan duygusal bir hamle var. Ne dedik? Adım atar mısın dedik. Ace of Cups dedi. Yani burada kupasıdır bu. Ki zaten bakın elinde bir kalp var ve duygularıyla artık gelecek. Neden? Çünkü burada korkularıyla yüzleşti. Peki bu yüzleştiği korkular nedir? Bir de hemen buna bakalım. Bu yüzleştiği korkular nedir diye baktığım zaman duyguları, Duyguları. Yani bakın burada diyor ki e, belki de artık gözümü açmam gerekiyor. Kendi içsel sesimi dinlemem gerekiyor. Ben seninle huzurluydum. Ben seninle mutluydum ve ben artık gözümü açmam, uyanmam gerekiyor. Ve ben biliyorum ki bu kadar enerjisiz, bu kadar tembel, bu kadar kendimi kötü hissetmemdeki sebep senin uzaklığın. Seni de tekrardan aktif bir hale getirebilmem için benim aktifleşmem gerekiyor. Ben bununla yüzleştim. Ve ben senin bana vereceğin can suyuyla tekrardan kendime gelebilirim dedi. Çok güzel geldi. Bu şekildeydi dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.